Hazreti Ayşe radıyallahu anhuma der ki, Nebi sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, Allah yeryüzünde bir topluma azabın indirince iyi kimseler de onlarla beraber helak olur mu? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, ya Ayşe, Allahu Teala günahkar üzerine azabını indirince onlarla beraber iyiler de felakete uğrar. Kardeşlerim, sonra ahireten, ahirette niyetlerine göre cezalandırır ve ödüllendirilir buyurdu. Hurafet zamanında Allah için konuşmayanların göğüslerinde hardal tanesi iman yoktur kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, hadisin buyurduğu gibi eliyle engel olan mümindir. Diliyle engel olan mümindir. Kalbiyle engel olan mümindir. Bu kişiler müstesna, diğerleri hepsine de hardal kadar iman yoktur. Hurafat zamanı dediğimiz bu, bu asrı ve bu zamanı anlatıyoruz. İslam'a küfür hakaret edildiğini ve İslam'ı Kur'an'ı eski adetlerinde sayılmaktadırlar. Avrupa adetlerini ve modalarına had safha çıkarmışlardır. Kadınların konuşmalarına konfosluyum diye utanmadan söz ederler. Kadın ve kız demeden bir hak ve özgürlük cümlesini kullanarak gece gündüz kadın ve kız, evli erkek ve genç demeden gece gündüz TikTok'ta, sosyal medyada birbirlerine azbe, cazibeli ve şehvetle göz, el, vücut ve dil zinası sürdürmektedirler. Kardeşlerim, Hazreti Resulullah'ın dediği gibi bir toplumda günah işlenir ve mani olmasanız gelecek azap iyisini kötüsünü hepsine ulaşacağına şüphe yoktur. Erkekler kadından, kadınlar erkekten şikayetçi. Bunun sebebi Allah'ın kanunlarını bilmedikleri için bu ümmetin sonu hiç iyi görünmediğini ifade edebilirim. Bu hadis-i şerif, yani bir toplumda günah, zulüm, adaletsizlik, faiz, kumar, içki, çoluk çocuk ve eş arasındaki adaletsizlik olduğu sürece, yani ibadetsizlik varsa Allah'ın azabı o topluma yakın olduğunu bildiriliyor.
Bir toplumun içinde tek bir kişinin günahı sebebiyle bir memleket felakete uğraması sebebi olur. Bu günah sebebiyle toplumun içinde salih amel işleyenler de, yani evliyalar, abidler, alimler dahi felakete uğrar ve ağır bedeller ödeneceklerdir. Muhterem kardeşlerim, bunun sebebi ise birbirini uyarmadılar, kötülüklere engel olmadılar. Bir sofrada oturup yediler, içtiler, ondan dolayı iyisi de kötüsü de Allah'ın azabına uğrar ve bu dünyada azap göreceklerdir. Ancak kıyamet gününde herkes niyetlerine göre cezalandırılır ve mukafatlandırılır kardeşlerim.